Burada. Tek yedi. Tek yedi. Saat gecenin 2.28'i, Adana 1000 derece ve karşımızda 240K Şeytan Teemo var. Bir de utanmadan Karasat'la girmiş. Ufaktan girişimizi yapalım. Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün top lane'de tek atan ayrık ittiren Jayce oynayacağız. Jayce nasıl oynanır, komboları nelerdir, tek başına oyunu nasıl taşır hepsini anlatacağım. Girdiğim rün ve şadzimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz hadi. Klasik bir level 1 cheese atacağım. Muhtemelen eleman maviden başlıyor. Abi Vayne varmış karşıma, Teemo ADC yapıyor eleman. Yok artık, şu an çıldırıyorum. Şu an gerçekten çıldırıyorum. Vayne nerede o zaman? Hemen EQ'yu attık. Kafasına bir güzel atladım. Elektrik verip patlattık. Şu damage'e bakar mısınız? Güzel. Jayce'in yeteneklerinden bahsedeyim. Ultimiz level 1'de geliyor. Hem menzilli hem yakıncı olabiliyorsun. Yaklaşırsa vuracağım kafasına. Menzilli'nin Q'su top atıyor. E ile birlikte güçlendirilmiş bir top atıyor. Bu adam hile mi? Bana mı öyle geldi? Öyleyse can sıkacak bu arada. Güzelce hasarımızı verdik. Bu da yakıncının Q'suydu. Gel bakalım buraya gel. Duvara vurmaya çalışıyor. Güzel elektrik verip patlattık. Öldü mü? İlginç oldu bu arada yani. Nasıl aynı anda öldük? Adam elektrik veri verdim. Ignite'ı verdim. Üzerine 3 tane düz vuruş attım. Tamam, sıkıntı yok. Dişli kamayı aldık. Şimdi damage patlamasını izle. W'muz otomatik saldırı attığımızda bize mana kazandırıyor. E'miz rakibi yeri doğru attırıyor. Bunu en son kullanman gerekiyor. Gel bakalım Vayne kardeş. Yine bir elektrik ver. O menzilini gerçekten güzel kullanıyor. EQ. Şu hasara bak. Birazdan ölüsün. Abi bu ne böyle ya? Adam da çok vuruyor. Tanrıçanın gözyaşı tarayıcı aldım. Tarayıcıyı neden aldığımı anladınız. Vayne ulti basınca yerini görmek istiyorum. Şöyle uzaklardan bir EQ. Damage'i veremedik. Kardeşim nasıl ucu ucuna böyle dodge'luyor her şeyi? İyi oynuyor. Ah be. Flash'ını aldık, güzel. Rakibiniz base attıysa yakıncıya geçin, mananızı doldurun. Her vurduğunda 10 mana geliyor. Kule altını mı alacağım? Tam geldiğinde uzaklardan bir EQ sallamadık mı? Bayağı güzel oldu. Meyveyi de alacağım. Öldürme ihtimalimiz var. Totem mi var burada? Öldü mü? Ölmüş olması lazım. Ölmüyordu. Ölmedi abi. Pot bastığı için ölmedi bu sefer de. Uzaktan bir EQ.
Ben zorlamayacağım, hızlıdan base'imi atacağım. Shaco lütfen gelme, Shaco lütfen gelme. Video şimdiden hoşunuza giderse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Shaco midi campliyor. Aa, 5 altın alırım. Bir de base'den çıkarken sürekli böyle dönüşün, hareket hızı geliyor. Bu bonusu kullanmanız lazım. Vayne'cim seni şöyle bir kesebilir miyiz? Bak daha yeni gelmedin, şimdi geleceksin mi mesela? Görünmüyor etrafta. Bu Vayne gerçekten cins ya. Bak nerede şu an? Tek yedi. Ultisine güveniyor bir de. Ben ufaktan bir vadiye başlayacağım. Lütfen kimse gelmesin. Masumca base'imi atayım. Tamamdır. Yoğumu alacağım. Map'te birazcık mobil olmak istiyorum aynı zamanda. Rünlerden de insafsız avcı aldım. Bu bizi bayağı mobil yapacak bak. Şimdiden mobillik başladı. Bana gelme yazdım. Aa, burası totemliymiş. Vayne de buradaymış. EQ. Oha! Asist alamadı bu arada. Buna EQ atacağız. O da öldü. Hareketlere baksanıza. Açtım vadiye. 800 altın. Taş attık, kolumuz mu yoruldu? Şöyle bir EQ salladım. Bir tane de EQ atsak. Vadicim sen bir tane daha kafana atıyorsun canım. Bu öldü mü? Ben yine atacağım EQ'yu. Ah be. O da öldü. E gelse onu da öldüreceğim. 3500 altınımız var. Harika. Ben sanırsam Vayne'e karşı en güçlü eşya olan gecenin kıyısını alacağım. Bir tane cooldown aldım, ilerleyelim. Vayne'e karşı neden güçlü? Adam size E atamıyor. İlk eşya olarak bile alabilirsiniz. Hareket hızına bakın. Daha şu yükleri toplamadım. 5 altın. E Vayne kardeş şimdi ne yapacaksın? Gel buraya gel. E atamayacaksın bana. Birazcık fazla hızlıydı. Bedavadan aldık kuleyi ya. Yine bir Vayne'in cezasını kestik. Top lane'e Vayne alam. Rakiplere saldıram. Tamam kanka en çoğu sensin dedi. Kime diyor acaba?
Öldü. 600 altınımı aldım. Burada bir de şöyle bir şey yapacağız bak. Adamın arkasından dolanacağım. Buradan geldiğimi hiç anlamayacak bile. Oha, hareket bile etmedi. Ölmedi bir de. Abi niye ölmüyorsun sen sürekli? Ya bunu nasıl başarabiliyor? Okunmuş Vayne. Vadi çıkıyor, vadi alalım. Selam 300 altın. Nasılsın? İyiyim tao. Beni almanı bekliyordum. Tertemiz delirdik ya. Beni delirtiyorsun vadi. Bunun adı Shelly miydi? Güzel. Daha bu ayrı kittirmenin nası bile değil. Her şey yeni başlıyor. Shaco buraya kafa atar mı? Ya da herhangi birisi. Shaco neredesin? Vayne'i de göremiyorum. Ben şöyle ormanını almaya devam edeyim ya. Belki Vayne gelir diye bekledim. Yine gelmedi. Şurada bir 5 altın gördüm. Bak anında aldım. Map'ten görmen lazım böyle şeyleri. Build'imize sanırım Malmortius ekleyebiliriz. Karşıda iki tane güçlü AP var. Gerçi Kata AD kasıyor ama yine AP vuracaktır. Vayne geldi. Ben yarıyorum o zaman. Gelen yoksa. Şimdi size bir vadi taktiği göstereceğim. Sadece TaoWB'den izleyebilirsiniz bunu. Vadiyi koydun değil mi? Otomatik saldırı. Canını az bir şey bırakıyorsun. Tam kapatacakken bir anda burayı kesiyorsun. Diğerine kafa atıyor. Sonra diğerini alıyorsun. Burada. Tek yedi. Sen de öleceksin Teemo. Vayne neden giremiyor üzerimizdeki kalkan yüzünden? Tek yedi. Hızlıdan bir base atalım. Bu arada sen de bir like'ını yapıştır. Ne alsam diye bir düşünüyorum. Belki bir bu olabilir. Çok troll ama tahsilleri alacağım. Burada yine bir 5 altın vardı, almışlar. Siz şimdi yapacağım şovu izleyin. Uzaktan bir EQ. O da öldü. Önümdeki adamı vuramadım lan. Bir zahmet vursaydınız be agam. Şöyle bir EQ salladım. Öldü. Hadi onu da kes. Tahsildarı da bitirdik. Bak dakika 21'de 5 tane eşyamız var. Son eşya Seril'de alacağım. Bunu alınca damage'iniz baya baya coşuyor. Baktım kata kasıldı. Malmortius'u da alabiliriz. Şöyle bir EQ ölür mü? Neredeyse ölüyordu. Tarayıcıyı bassak. EQ'yu atsak. Öldü. Aa, o da ölüyordu.
Güzel. Bu arada Vayne'i atlayabilsem bir tane de dönüşüp Q atacaktım, o da ölecekti. Yani bu pozisyonda 4 kişi kesmiş olabilirdik. Bot lane 13 defa ölmüş, helal olsun. Bizimkiler takım savaşını kaybediyor gibi. Sanki Jayce'e ihtiyacınız var. Bu Jayce uzaklardan size yardımcı olacak. EQ salladım, değmedi. Braum seni kessem. Bir EQ. Of, ikisi birden ölüyordu. Kata çok klas dodge'luyor. Öldü. Şimdi Teemo'cum seni nasıl keseyim? Söyle bana. Kafasını ezdik. O da öldü. Penta mı? Ha, Penta mı ver ya? Nexus'ların canı var lan halen. Nasıl olabiliyor bu? Gerçekten çok eğlenceli maçtı. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Jayce ile artı kazandık. 25-0, 17.217 altında oyundaki en yüksek altın bizde. Bak Grace bile 11.000 kasabilmiş. Eleman 6.000 farkı. Bir güzel yapıştırdık. Rakibimize 10.000 altın fark. Hasar tablosuna geldiğimizde 39.600 ile koskocaman bir gökdelen diktik. Kulelere toplam hasarda da 6500'de yine koskocaman bir gökdelen diktik. Jayce muazzam bir karakter. Oynayın oynatın. Bu build'i de bir deneyin isterseniz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar size şöyle bir kalp. Şöyle bir 6000-7000 like arasında Jayce'in devamını çekeceğim. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Sonraki şampiyon ne olsun yoruma yazın. Bu arada seslendireceğim maç buydu. Twitch support oynuyorum. Maalesef videonun sesi yok ama böyle anlatacağım ve çok öğretici olacak. Maç başladı. Klasik support eşyasını aldım. Elmas 2, Elmas 2 ustalık. Diğerlerini göremedim. Rakip takımda 2 tane platin var. Bunlar bu arada bot hesap. Bak ta bot hesap olduğuna bakmak için en aşağı doğru indim. Diğer elemana da bakıyorum şu an. Bot hesap kasıp böyle hile açıyorlar. İstedikleri gibi chat yapıp küfür edebiliyorlar. Girdim rüm eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Oyun başında geldim. Vlad'a bir gank atıyorum. Q yeteneğini açtın değil mi? Geldin yaklaşıyorsun adama. Önceden bir tıklatıyorsun böyle goldlarını kasıyorsun bak. Rakip mid lane'i bayağı geri düşürdün. Şimdi ne yapacağım? Bot lane'e gitmeyeceğim tabii ki. Totem atmaya gidiyorum. Bunun olayda ne? Hem rakip ormancının yerini göreceğiz hem de Rengar gelirse bir güzel keseceğim. Totem attım ama bu pozisyonda Rengar gelmiyor. Şimdi bizim Jhin bayağı iyi oynayan bir eleman.
Nautilus'un saldırdığını gördüm. Hemen Ignite'ımı atıp full agresif oynuyorum. Adamlar 2 level oldu. Bir güzel Nautilus'un canını indirdik. Flash attığını falan pingleyeceğim şimdi. Bak pingliyorum. Rek'Sai de hemen bunu görüp gank geliyorum dedi. Bak gördünüz mü? Rek'Sai'nin yaklaştığını görürken ne yapacağım bak. Q'ya basıyorum. Daha bir levelim. Rengar'ın yerini gördük. Görünmeden köşeden köşeden girdim. Şimdi Rek'Sai geliyor. Rakibini seçti zaten. Zıplattı bir güzel. Jhin'in W'su geldi falan derken kestik abi. Ekstradan gold falan aldım. Şimdi ben halen durmuyorum. Kudurum çünkü. Gold kasıyorum. Ashe'in üzerinde bir tane Jhin yükü var. W atıyor muydu burada hatırlamıyorum. Atmadı. 2 level oldum, hemen Rek'Sai'nin yanına gitmeye hazırlanıyorum. Tabi şu minyon beni kovaladığı için gidemiyorum. Baktım Rek'Sai ormanda, arkasından gidiyorum ama hiçbir şey olmayacak burada. Böyle birazcık boş boş gezindik. Sonrasında tekrardan bot lane'e ilerliyoruz. Burada totem var, beni gösterdi. Nautilus'un flash'ının olmadığını biliyoruz. Tabi kardeşim hemen Ashe'e atladı. Önden tanklamaya başladım. Rakipleri tarıyorum. Bak hasar alabilirsin, sıkıntı değil. En son E'ni bastım ve skoru bir güzel aldık burada. Tekrardan görünmez sinsi sinsi gidiyorum. Verebileceğim hasar vermeye çalışıyorum bak. Burada Jhin de tabii çok güzel bir W atıp üzerine Flash Q otomatik saldırı atıyor. Koridoru bir güzel kazandık. Yine altın kasmaya başladım. Kule altını aldık. Base atalım diyorum elemana. O da çok şımarık oynuyor bu arada. Peki bundan sonra ne yapıyorum? Ayakkabıyı al. Nişancı yayını alacağım sanırım. Bir tane de karamühür alacağım. Top lane'e diyorum ki önce ben gireyim sonradan sonra sen gir diyorum. Ama Rengar gelmiş aynı zamanda. W'mu attım. Rengar'a Ignite'ı bıraktık. Elemanları tarıyorum. Rengar bir güzel öldü yine. Bir tane daha vurdum. Son state'i de aldık. Elemanı dive'layacağız. Kai'Sa bu arada bir garip oynuyordu. Hile olabilir. Yani tam emin değildim ama bak hareketlere baksana. Bir insan niye burada rakibine saldırır ki? Exhaust da bir garipti yine. Her türlü ölecek. Kaçmayı deniyor. Rek'Sai de burada Q'sunu bekletiyor. En son şöyle bir tak diye atıyor. Adamı kesiyoruz. Ben tekrardan base'imi attım. Görünmez olarak çalıya geldim. Kai'Sa da orada mid'e gitti. Sonrasında görünmez ilerliyorum. Geldim 5 altınımı aldım. Şöyle bir dövüşüyoruz arkadaşlar. Yine benden korkmuyor. Verdiği damage'e bakın. Tabi ben burada sınırları zorlayacağım şimdi. Neden? Kai'Sa'ya o totemi kestirmemeye çalışıyorum. Tekrardan bak Q'yu basıyorum. Kardeşim o totemi kesemezsin diyorum. Aatrox da arkamda zaten. Verebildiğimiz hasarı verdik. Tekrardan geldim bak. Şöyle bir W'mu attım. Otomatik saldırımı attım. Aatrox güzel bir ulti bastı. Devamında flash'ını aldık elemanın. Yine canı çok az. Support Twitch oynuyorsan sürekli bir lane'i darlaman lazım. Özellikle böyle Kai'Sa aldıysa top lane'e darlayacaksın. Yüksek elo'da böyle. Geldim otomatik saldırı, Ignite, E'mi patlattım. Gerçek hasar yediği için bayıldı. Bir güzel base'imizi attık. Saldırı hızı ayakkabısı. Üzerine Nashor'un alt eşyasını aldım. Burada Kai'Sa trollemeye başladı. Bizim eleman vadiye almış. Bakalım ne yapacağız? Sanırım hiçbir şey yapmayacağız burada. Bir de doğru bir roam'a gelmişim tekrardan. Önce Q'mu bekliyorum, bastım. Bizimkiler saldırırken böyle W'mu attım, yavaşlattım elemanı. AP kastığımız için bayağı bir yavaşladı.
Rek'Sai'nin hareketi gördünüz mü? Havada yakaladı. Bir güzel Vlad'ı da kestik ve 5 mid yapıyoruz abi. Dakika 10 daha. Mid'e vadi falan açıldı. Ashe top'a geçti. Nautilus top'a geçti. Aatrox'la beraber ilerliyoruz. Tabi burada Nautilus bizi görüyor. Q'mu bastım, görünmezim. Tarayacağım Ashe'i. Bak tam yaklaşmasını bekliyorum. W arkasına doğru attım. Ulti açtım. Nautilus'un Q atacağını biliyorum. E'mi patlattım. Burada bir savaş oluyor ama bak. Tam bir savaş değil. Rengar geldi. Kafama atlayacak. Dodge'ladık yeteneği. Bir güzel flash'ımı attım. Sonra dedim ki ne yapıyorsa yapsın bunlar. LeBlanc teleportunu attı. Orada bir şeyler oluyor. Tam izleyemiyoruz orayı. Aatrox skorunu aldı. Bot lane'de yine Rek'Sai yardımcı olmuş bizim elemana. Şimdi tekrardan bir base atmışım. Alt eşyalarımı görüyorsunuz. Ashe'in attığı E'ye görünmedim. Tarayıcım var. Q'yu bastım. Yukarıda totem olduğundan eminim bu arada. Nasıl geleceğimi izleyin. Bak Rek'Sai de arkada. Ona göre oynuyorum zaten. Rek'Sai'nin yerine göre. W'mu attım. Ultimi açtım. Tarıyorum. Ashe'in zaten öldüğünü biliyorsun. Diğerine saldır. E'ni patlat. Bir güzel ölsün. Twitch support'un mantığını anladınız mı? Bak burada yine birisini gördük. Takımda bu arada herkes bir anda bir rakibe saldırıyor. Yani bu hareketlerini çok sevdim. Şimdi 3-0-6 olduk bile. Tekrardan agresif oynuyorum. Geldim, totemimi atacağım. Ne yapıyorum? Q'yu basacağım. Jhin çok arkada. Aynı zamanda Rek'Sai'ye atladı. Bak burada çok agresif oynayacağım. Rek'Sai'nin item basışı güzeldi. Otomatik saldırı E'yi patlattık. Q'muz tekrardan geldi. Nautilus'un ultisini yedim. Kai'Sa halen zehirlenmiş şekilde. Birazdan o da ölecek. Bak E'yi patlattım, o da öldü. Rengar geliyor bu sefer. Şifayı bastı. Öleceğim, Rengar atlayabilir üzerime. 5-0-6 oynuyoruz, dakika 14. 11 katkımız var 19 skor üzerinden. Bir güzel kaçtık. Challenger modlarımı atıyorum. Bak burada artık Nashor'un dişini bitirdim. Support eşyamız gelişmiş. Karamür'de 7 tane yük var. Kraliçenin tacını çıkacağım. Burada eş olduğunu gördüm. Tek kesebilirim diye düşündüm. Eş de benim yerimin nasıl olduysa anladı abi. Q'mu bastım, geri doğru çekiliyor gibi yaptım. Tekrardan eşe koşuyorum. Bak her zaman geri çıkıyor gibi yapıyorsun. Rakibini kovalıyorsun. Tam görünmezliğin biterken saldır. W attım. Zaten ben tek başıma burada öldürebiliyorum. İzleyin. E'ye bastım, öldü. 6-0-6. 12 skor katkısı. Yine bizimkiler top lane'de bir şeyler yapıyor. Biz de Jhin kardeşimle geldik. 600 altın alacağız. Top lane'de 2'deki alan bir Aatrox. Helal olsun. Şunu da belirteyim. Rakip mid lane ile orman. Bot hesap ama adamların kazanma oranı inanılmaz yüksekti. %80 falandı. Yani bize kaybedince oyun sonu güzel bir LP aldım. Onu da oyun sonu görürsünüz. Bir güzel zehirledim. Devamında Jhin kesti. Yine görünmezliği bastım. Geri çıkıyormuş gibi yaptım. 6-0-7. Bak burada şöyle adamları üst üste gördük. Birini kestim. Diğeri de öldü. Taramaya devam. 7-0-7 olduk. Tarıyoruz halen. Takır takır tarıyoruz. 8-0-8. Burada agresif bir hareket yapacağım. Ölme ihtimalimiz de var bak. Gerçekten bu Kai'Sa bir garip oynuyor. Gördünüz mü o titremeyi? Nasıl bir titremeydi ya? 9-0-8, 17 skor katkısı. Kai'Sa SC mi yazıyorum bak chat'e. Vadi falan açmışız. Mejai'yi almışım. 10 yük olduğu için hareket hızı geliyor. Kayıp cildimiz var. Geldim. Bir tane vurdum. Devam ediyorum Kai'Sa'ya vurmaya. Ölecek burada. Ölüyor muydu lan, hatırlayamadım. Asist aldık. 9-0-9. Ya skor katkımız inanılmaz fazla yani bu oyunda. Geldik kuleleri alıyoruz. Zaten artık tutamayacaklar. Dümdüz kaybedecekler oyunu.
Bak Rengar da 360 dönüyor falan ama sanırım hile değil ya. Kestik onu da 9-0-10. 19 skor katkısı. Artık burada diyorum ki KD'm bozulmasın. Yani Nautilus beni içeri çekmesin. Bir güzel oyunu bitiriyoruz. Twitch'imiz 5. seviye oluyor. Artı 30 LP geldi. Adamların kazanma oranı yüksek diye Twitch'le S kazandık. Diğer sağda orada konuşuyor bakın. Bilmiyor ki videoda ses yok. 9-0-10. 13.630 hasar. 7900 altın kasmışız. Oyundaki en yüksek ikinci hasar. Ve selamımızı da veriyoruz abi. Bu da videonun sonuydu. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar size şöyle bir kalp. Mükemmel bir gün geçirin. Lütfen like'ınızı atın. Öpüldünüz. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.